Antalya'da sobadan sızan karbon monoksit gazından zehirlenen anne ile oğlu yaşamını yitirdi. Akseki ilçesi Yarpuz mahallesinde bulunan dairede oğlu Recep Kırtil ile birlikte yaşayan Raziye Kırtil'den haber alamayan yakınları yedek anahtarla kapıyı açtı. Anne ve oğlunu hareketsiz bulan yakınları durumu muhtar ve jandarmaya bildirdi. Yapılan incelemede anne ve oğlun karbon monoksit gazından zehirlendiği belirlendi. Daha sonra incelemenin ardından cenazeler Antalya Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Akrabalardan Mehmet Durak anne ve oğlu telefonla aradıktan sonra ulaşamayınca eve geldiklerini anlattı.
Kapıya geldik, ev, eve geldik. Kapıya vurduk, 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 çıkan yok. Dedik o zaman e, eniştesinde yedek anahtar varmış. Yedek anahtarla açtık. Açtık baktık. Annesi yerde yatıyor, oğlu divanda yatıyor. Ondan sonra gittik muhtara haber verdik. Muhtar da jandarma aradı.
Oldu.